Müthiş bir örnek bu. Şimdi on bir yaş. Şu, o zaman ha, bizim evet orada bir e, Köyceğiz e, Dövüşbelen köyünde yaşıyorum.
Önce olayı anlatalım. Köyceğiz'de.
Orada da bir futbol spor kulübü daha doğrusu kurduk. Düşbelen Spor Kulübü adı.
Hem başkanısınız hem antrenörsünüz.
Sine bir şey söyledi.
Evet.
Birkaç tane de sporcu arkadaş yönetim kurulunda dedi. Doğru mudur? Öyle bir şey var mı?
Ya bizim, bizim herkes tabii tabii bizim e, Caner Erkin, Şükran, ya benim bütün arkadaşlar şeyde.
Caner filan. Adayım.
Ha lütfen.
Tamam.
Yani ne demek ya?
Yönetim kurulunda.
Ne demek?
Aa, bravo sana.
Destek oluyorlarmış.
Yani onursal başkanımızsın.
Eyvallah.
E, işte ligde de oynuyoruz resmi ligde.
Şöyle lige gelmeden bu çocukları nereden geldi? İşte köyün çocukları.
He. Vallahi ha işte bunlar. <laughs> Neredeler?
Evet, buradalar, arkamızdalar.
Şuradalar.
Aha. Heh.
Ya bu işte o ya işte bu he fotoğraflarda görünen o gözlüklü yakışıklı Arda hocamız da çok büyük emeği var da şu anda da o ilgileniyor.
Evet, karşımıza da geldiler de. Şurada Yılmaz'cığım bakıyoruz. Evet. Allah Allah. Evet.
Yanındaki İsmail Hoca kaleci antrenörümüz.
Allah Allah.
Ee, ben ilk sezon işte U on bir takımıyla maçlara da çıktım hepsine.
Soyunma odası. Maç konusu.
O zaman işte bir işim de yoktu, dizimizde bir şey yoktu.
Çocuklara ne dediniz ailelerine? Ya gelin bir takım kuracağız.
Ya şöyle şimdi Arda daha çok gitti böyle okulların, köy okullarının bahçelerinden falan lisansı olmayan çoğunun, büyük çoğunluğunun Filiz lisansı bizde yani. Futbolu bizde öğrenen çocuklar bunlar. Ee, ama ben yani futbol yani tabii senin yanında da bu kadar çok futbol konuşmak biraz zor oluyor ama futbol, aktif futbolum çok sınırlı kaldı ama üstüne çok düşündüm. Yani çok sevdiğim bir oyun olduğu için çok düşündüm.
Bu arada da çok iyi futbolcuydu.
Yani futbol üzerine ciddi mesai harcıyorum hala.
Ha, öyle herkes onu söylüyor.
Sonra bir ara gittim işte, hatta seni de, seni de aramıştım. Ya dedim ben teknik direktör kursuna gitmek istiyorum, ne yapmam lazım? Sonra işte hoca da bana dedi ki on yıl lisanslı oynadıysan alabilirsin.
Evet, evet.
Oynamıştım. Orman Spor'dan da o yazıyı aldım.
Bu arada Sine'den öğrendim biraz önce.
C lisansınız var şu anda.
Evet, evet. Şimdi o UEFA B'ye dönüştürülüyor. Onun seminerlerine katılıyorum.
Aa.
Devam edeceğim. <laughs>
Var mı böyle A lisans?